Merhaba arkadaşlar, ben Aaron ve bugün SketchUp'ın iPad için sunduğu harika görselleştirme özelliklerine bir göz atacağız. Bu kaydın yapıldığı tarihte SketchUp'ın iPad için en yeni versiyonu yeni çıktı. Ve işte modeller böyle görünüyor. Bu gerçekten süper havalı. Gelişmiş malzemeler, görüntü tabanlı aydınlatma. Modellerinizi her zamankinden daha iyi gösteren gerçekten harika şeyler. Ama bunun hakkında konuşmayacağım. Şimdi içine dalıp ne olduğunu hemen göreceğiz. Tamam, şimdi iPad için SketchUp'tayız ve bu modeli açtım. Hemen ne görebiliyorsunuz. Hiçbir şey yapmadım. Aslında renklerin etrafındaki ışıkla nasıl etkileşime girdiğini görebilirsiniz. Bu tür bir ortamda. Bu bir gün doğumu veya gün batımı gibi bir şey. Yani yan taraftan gelen çok sıcak bir renk var. Modeli hareket ettirdikçe ışığın üzerinde nasıl oynadığını gerçekten görebiliyorsunuz. Bu yüzeye buraya yakınlaşmayı seviyorum. Bu siyah, biliyorsunuz parlak yansıtıcı bir siyah yüzey. Buradan geçerken nasıl turuncuya döndüğünü görebiliyor musunuz? Çünkü buradaki gün doğumundan gelen rengi yansıtıyor. Gerçekten havalı, yani şu anda özel bir şey yapmıyor. Ve bunların hepsi zaten oluyor. Bu iki şeyden dolayı oluyor. Birincisi yeni malzemeler. İkincisi ise ortam. Öyleyse önce ortama. Bakalım. Buraya inip bu yeni panel, ortamlar paneline dokunacağım. Ya bu modelde birkaç ortamım olduğunu görebilirsiniz. Onlar arasında geçiş yapabilirim. Eğer bunlar arasında geçiş yaparsam iki şey olur. Birincisi etrafındaki gökyüzü kubbesinin değişmesi. İkincisi daha ki modelin üzerindeki aydınlatma değişiyor. Bunu görebiliyorsunuz. Burada nasıl olduğunu görebiliyor musunuz? Sıcak, düşük ışıkta bir yerden. Her yerde mavi bir ışığa geçtim ve arka plan değişiyor. Hadi bunun neyle yapıldığını bir bakalım. Bu bir ortama gireceğim ve buraya bakacağım. Burada ilk olarak Skydome var. Bu modelimin etrafında tamamen sarılacak olan şey. Bu yüzden modelimi 3D uzayda döndürdüğümde Skydome'un her yöne gittiğini görebilirsiniz. Her şey için, her şeyin her yeri için. Her tarafı sarıyor. Eğer buraya aşağıya bakarsanız adını göreceksiniz. Burada bazı seçenekler var. Yansımalar için ortamı kullanmak istiyor muyuz? Bunlar modelden çıkan renkler ve ışıklar. Bunlar yansımalar. Ve sonra Skydome'u kullanmak istiyor muyuz? Eğer istersek, eğer ışığı beğeniyorsak ama Skydome'u beğenmiyorsak tabii ki onu kapatabiliriz ya da tam tersini yapabiliriz. Eğer Skydome'u beğeniyorsam ama malzemedeki yansımaları görmek istemiyorsam bunu kapatırım ve bunun üzerinde kontrolüm var. Burada bazı seçeneklerim de var. Şu anda bana şunu gösteriyor. Tamam, işte Skydome'un görünümü. İşte eğer güneş konumunu ayarlamayı açarsam güneşin nerede olduğunu ve modelin üzerine nereden vurduğunu gerçekten değiştirme yeteneğine sahip olacağım. Yani varsayılan olarak burada Skydome'daki güneşin tam olduğu yerde. Yani ama bunu hareket ettirdikçe güneşin modelin üzerine nasıl vurduğunu değiştirdiğini görebilirsiniz. Orada görebilirsiniz. Yani bu değişiyor. Nerede olduğunu anlamak sadece bir saniye alıyor ama sonra malzemelerde bir titreme göreceğim. Bu ne kadar yüksek veya alçak olduğuna bağlı olarak değiştiğinde böyle şeyler. Yapabileceğim diğer bir şey de buraya inip döndürmeyi değiştirebilirim. Böylece tüm Skydome'u alıp modelimin etrafında döndürebilirim. Eğer hepsini bir anda yaparsam bu size bu havalı, biliyorsunuz, zaman atlaması, günün geçişi gibi bir şey veriyor. Ama güneşin nereden vuracağını, ışığın nereden vuracağını modelin etrafındaki Skydome'un konumuna göre değiştirebilirsiniz. Burada değiştirebileceğim diğer bir şey de pozlamam. Yani Skydome ne kadar aydınlık ya da karanlık ve o yansımalar ne kadar aydınlık ya da karanlık. Eğer sadece patlatmak ve yıkamak istiyorsam ya da tamamen aşağıya düşürebilirim ve sonra biliyorsunuz hiç ışık yoksa hiç renk de yok demektir. Yani evet, bunun üzerinde tam kontrolüm var, bu gerçekten güzel. Ve tekrar söylediğim gibi bunlar kullandığınız gökyüzüne veya ortamlara bağlı olarak değişiyor. Bunlardan daha fazlasını 3D Warehouse'dan da indirebilirim. Bu benim aboneliğimin bir parçası. Tamam, hadi. Oh, bu oldukça havalı. Hadi bazı malzemelere bakalım. Burada birkaç yeni malzeme eklemek yerine arka planda böyle bir boş şeyim var. Bağlam, bina. Ama içeri gireceğim ve birkaç yeni malzeme ekleyeceğim. Boyama kovama git. İki malzeme almak istiyorum. Bir, Belki de almak istiyorum. Evet, ahşap tahtalar yapalım. Bu oldukça ilginç geliyor. Ahşap tahtaları tam buraya koyalım. Ve sonra parlak bir şey de alalım. Hadi parlak metal. Parlak metali alıyoruz. Ve bunu tam oraya koyacağım. Tamam. Öncelikle hadi bakalım. Bunların nasıl etkileştiğine bakalım. Yani parlak metal. İsmi her şeyi ortaya koydu. Parlak, yani ben bunu böyle çevirdiğimde içeri giren ışığın sert bir yansımasını görüyorum. Görüyorsun, turuncuya döndüm çünkü o turuncu ışığı yansıtıyor. Ahşap tahtalarım o kadar değil, değil mi? Çünkü öyle değiller. Güneşe daha fazla döndükçe ısınıyorlar ama aşırı ısınmıyorlar. Metalin hali, metal güneş oraya vurdukça tamamen siyah rengini kaybediyor. Çünkü farklı ayarları var. O zaman bu ayarların neler olduğuna bakalım. Bu arada tüm malzemelerimde bu olacak. Eğer o metali yukarı çıkarırsam. Buraya geldiğimde özellikleri görebiliyorum. Daha önce sahip olduğum aynı şeyler var. Bu metal boyutu ve malzemesi, bu opaklığı. Ama biraz daha aşağıya gelirsem burada bazı seçenekler elde ediyorum. Renkleri açıp kapatabilirim. Yani sadece malzeme ile oradaki gerçek renkler arasında bir fark olacak. Ama daha önemlisi bu önemli kısımlar metalik özellik ve pürüzlülük. Burada tamam bunun mat olmasını istiyorum diyebilirim. Daha az yansıtıcı olmasını istiyorum. Ve bu da sonuçta şöyle olacak. Güneşin oraya ne kadar vurduğunu değiştirmek pürüzlülükte de aynı. Bu pürüzlülüğü alıp ileri geri yapabilirim ve aslında oraya ne kadar girdiğini değiştirebilirim. Malzemelere bağlı olarak ayrıca bir normalim olabilir. Bu da bana malzemenin Malzemenin pürüzlülüğünü. Bu daha çok ahşaba uygulanacak ama aslında bunu değiştirebilirim. Yani o malzemenin nasıl etkileşime girdiğini değiştir. Güneş, orada olan ışık, o ahşabı hemen almak istiyorum. Hadi gidelim, hadi bunu yapalım. Onu hemen alacağım. İçine gireceğiz ve pürüzlülük gibi bazı şeyler görebiliyorum. Normal biraz daha fazla bakacağım şey. Hadi buraya girelim, kapat. Bu ahşaba bakma ve işte buradayız. Ve bu normal haritasıyla aslında artırabilirsiniz. Ve ışıklılık ve karanlığın nasıl değiştiğini, nasıl etkileşimde bulunduğunu görebilirsiniz. Çünkü bu güneşin o malzemenin kabartma haritasıyla nasıl etkileşime girdiğini değiştiriyor. Ambiyans kapanmasıyla da aynı. Gerçekten karanlık olmasını isteyebilirim. Böylece kapalı gölgeler gerçekten derinlik katıyor ya da sadece biraz daha açık yapabilirim. Yani daha çok. Bilmiyorum, güneşte kurumuş parlak görünüyor. Ama bu değerleri değiştirebilir ve pürüzlülük gibi şeyleri değiştirebilirim. Güneş ona vurduğunda, ışık ona vurduğunda, ışık ve karanlık, yüksek ve düşük arasında daha fazla etkileşim olmasını sağlamak için ve bunların hepsi SketchUp içindeki tüm malzemeler için düzenlenebilir. Ve bunun harika yanı, yani şu anda render değerleriyle oynuyormuşuz gibi hissediyorum ama bu aslında çalışan SketchUp'taki malzemeler. Yani burada yaptığım her şey, ben buraya gelip bu şeylerle etkileşimde de bulunabilirim. Yani bir yüzü dışarı itip çekebilirim. Ve bu değerler dışarı çıkarılan o yeni malzemede temsil ediliyor. Yani bunların hepsi gerçekten çok havalı çünkü bu sadece SketchUp önceden olduğu gibi. Üzerinde yeni bir görünüm ve his var. Yani buraya gelirsem eklediğim başka bir malzeme var. Burada. Bu yüzden yakınlaştır. Bunu yeni içe aktardım. Bu bazı karoların bir resmi. Ve çiğ karın malzemesi. Bunu gör onsuz görebiliyorsun değil mi? Harika. Güzel değil, değil mi? Yani onu pek iyi kırpmadım. Yani bu ince karolarım var ve sonra bu büyük karolar. Ve eğer ışıkta bakarsan, yani eğer ben ışığımı buraya yansıtmaya çalışıyorum. Değil, heyecan verici değil, eğlenceli değil. Işığımı biraz abartıp abartamayacağıma bakacağım. Gerçekten güneşim burada parlamıyor. Burada değil. Sanki bir çıkartma gibi parlıyor. Büyük düz bir parça gibi değil mi? Yani herhangi bir tümsek ya da benzeri bir şey görmüyorum. Bu neredeyse karo laminatı gibi. Bunun yerine Neyse ki bu ithal dokuyu alabilirim ve onu diğer malzemelere daha benzer hale getirebilirim. Bunu yapacağım, malzemelerime gireceğim, kütüphaneme gideceğim ve en alta kadar kaydıracağım. İşte malzemem burada. Eğer buna tıklayıp yukarı çıkarırsam görebilirsin. Eğer buraya gelirsem. Bunlardan bazılarını açabilirim. Ama bu her şeyi düzeltmeyecek. Ne kadar parlak olmasını istediğimi söyleyebilirim. Bu tür şeyler ama bana normal bir harita vermeyecek. Kötü kesimimi ve ince karolarımı düzeltmeyecek. Ama buradaki bu küçük butona, malzeme oluştur butonuna basarsam bu aslında görüntümü alacak ve yapay zeka üzerinden geçirecek. Yapay zeka nasıl hizalanması gerektiğini, yani kesintisiz olmasını anlayacak. Bu çevreden geliyor. Tamam, şimdi bunu tekrar yukarı kaldıracağım. Artık bir fayans malzemesi. Bu yüzden orada fayansları görebiliyorsunuz. Ayrıca şunu da görebilirsiniz. Işığa baktığımda ışığın önceki düz malzemeden çok daha iyi yansıdığını görüyorum. Ayrıca görebilirsiniz fayansların derz arasındaki parlamadan daha fazla parıltı aldığını nasıl görüyorsunuz? Yani burada biraz direnç var. Bu da o normal harita. Buraya geldiğimde iyi bir metalik ve pürüzlülüğün ne olduğunu çözdü. Ama aynı zamanda bu fayansların ve derzin ışıkla nasıl etkileşeceğini de belirledi. Işığın ne kadar açık veya koyu olduğuna bağlı olarak ve bunu yukarı veya aşağı oynatabilirim. Ve sadece o şekilde. Değil, fayanslar arasındaki derzi değil, aslında fayansların kendilerinin de biraz pürüzlülük kazandığını görebiliyorum. Yani aslında bununla oynayabilirsiniz. Ve aynı şey, çünkü neyin yüksek neyin düşük olduğunu biliyor. Aslında fayanslar arasındaki karanlığı, ortam kapanması kaydırıcımı kullanarak artırabilirim. Gerçekten harika, basit, gerçek dünya malzemelerini getirmek için muhteşem bir yol. Ve yüksek, kaliteli. SketchUp içinde sadece bir butona tıklayarak fotoğraf tabanlı malzemeler. İşte bu. Bunlar SketchUp for iPad içinde sahip olduğunuz inanılmaz yeni görselleştirme seçenekleri. Bunu kontrol edin ve sadece bizim sözümüze güvenmeyin, deneyin. İçeri girin, SketchUp for iPad'de şimdiye kadar yaptığınız en iyi görünümlü modelleri oluşturun ve bununla neler yapabileceğinizi bize gösterin. Teşekkür ederim.